Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Ne yapıyor bakay?
Bugün ayva tatlısı yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun ayva tatlısını? Tavsiye et bakalım arkadaşlara, söyle, tarif ver.
İçine oyacağım.
Oyacak mısın içine?
Kabuğunu soyacağım. Tencere dibine koyacağım.
Kabuklarını ayrı koyuyorsun değil mi? Çekirdeklerini filan.
Evet.
Tencerenin dibine mi koyacaksın çekirdeklerini? Kabuklarını.
Bunun içine koyacağım. Renk kalsın diye.
Oo. Kabuklarının altını diyeceksin değil mi?
Evet.
Takipçilerin seslen bakalım. Buradan açılışını sen yap. Güzel bir konuşma eşliğinde başla bakayım anne. Zonguldaklı'nın bir e, ayva tatlısı nasıl oldu diye anlat bakay.
Nasıl olacak? İçini temizliyoruz. Çekirdeğini alıyoruz.
Evet.
İçini oyacağız.
Oy bakay içini. Evet. Annem içini oyuyor. Evet. Annem içini oydu. Şeker ne kadar atacaksın bunu anne?
Tatlı olacak.
Çok tatlı iyi olmaz anne be.
Orta boy yaparız.
Neyle orta bay?
Göz kararı, göz kararı.
Göz kararı mı? İyi bakın.
Ha, bak mı kızım şekerim kurayım bak. Hmm.
Allah gözü almış anne. Çiçeğini mi aldı? Çekirdeğini mi aldı?
Aldım çekirdeğini.
Ah düştü. Evet. Annem ayva tatlısını yapıyor.
Bıçak kesmiyor.
Buradan ee, Muğla'ya, Bodrum'a selamlar. Çok selamlar olsun. Her kimseye selam. Selam bekleyenlere herkese selamlar olsun. Çankırı'ya selamlar. İstanbul'a selamlar. Erzurum'a selamlar. Karabük, Safranbolu'ya selamlar. Ee, bizleri izleyen her yere Almanya'ya selamlar. Almanya'da bir araba fabrikası varmış. Ford. Onlara çalışanlara selamlar. Buradan her kimseye selamlar olsun. Annem ayvasını temizle dursun. Ben de çekiyorum bakayım neyle yapıyormuş bu anacığım ayvasını, tatlısını. Anne ha ayva tatlısı ha kabak tatlısı. Kabak tatlısı da aynı değil mi?
Tabak farklı.
Bu daha mı güzel?
Tabii.
Allah Allah.
Çok güzel.
Çok güzel mi?
Hı hı.
Sen bir işi.
Bak Yadigar ablam tatlı yapıyor.
Oo.
Hı.
Naruşi, naruşi sen mi?
Nerede? Gözükmüyor kız. Virüs mü oldu?
Oo, millet ölüyormuş, haberimiz yokmuş bizim.
Kaç tane ölmüş bak hiç haberimiz yok.
Hiç haberimiz yok bunlardan. Hiç duymuyoruz biz. Sela da duymuyoruz.
Ya en yakın komşumuz ölmüş.
Biz duymuyoruz vallahi virüsten. Çok virüs var ya. Hiç hiç hiçbir şey bilmiyoruz. Dünyayla iletişim kesildi adeta.
Oradan korkuyor ya.
Çok virüs var. Çekirdekten ayrı anne. Çok virüs var anne, çok.
Bu çekirdek değil ki ya.
Çekirdek değil mi? Çok virüs var yani. Herkes dikkat etsin vallahi. İnsan boğazı ağrıdı mı hemen virüs mü olduk diye. Yani ee, Çok herkes kendini gözetsin. Herkes evden çıkmasın. Herkes kendini izole etsin. Yoksa şakası yok. Değil mi anne?
Maalesef çok tehlikeli her taraf.
Çok kötü. Vallahi tam goygun zamanı şu an. Daha da goygun zamanı olabiliyor. Daha kış yeni giriyor. Herkes dikkat etsin.
Çok kötü.
Herkes dikkat etsin. Hamurcu teyze. Anne bu e, şey, e, çekirdekleri bunun kahverengi yapıyor değil mi? Kırmızı yapıyor içine.
Kırmızı.
Hem bir de jöle. Jöle gibi e, şerbeti koyu oluyor yani. Bu ayva tatlısının püf noktası e, şekerini attıktan sonra altı kısık kaynadıktan sonra altı kısık pişmesi lazım ki daha güzel, daha renkli olsun. Çok harlı pişmeye iyi olmaz. Değil mi anne?
Evet.
Sakin sakin pişsin. Püf, nok- püf noktası bu olsun. Ee, içine renk katması için vişne de atıyormuş dondurucuda varsa. Vişne var mı bizim dondurucuda? Yok. Dondurucudan çıkıp da vişne de atabilirsiniz renk olsun diye. Difrizde varsa. Ee, başka ne yapabilirsiniz? Çekirde, karanfil de atıyormuşlar herhalde. Karanfil yok evde. Karanfil mi ya tarçın mı? Bir şeyler atılıyor içine. Öyle. Oluyor. Erol abi açmış televizyon anne.
Hı.
Bize bakıyor.
Erol.
Ha.
Bana bakıyor lan. Çok sağ ol. Bak tatlı yapıyorum.
<laughs> Allah.
Sütçüden yollayayım sana. Erol benim kankim kankim.
<laughs> Allah.
Asker arkadaşım benim o.
Abo, asker nerede yaptın anne?
Ankara Ankara değil mi Erol?
<laughs>
Selam ediyorum Erol. Eşine de. Çocukları da. Çocuklar tanıyorlar beni. Herkese selam ediyorum.
Annesi bakıyor.
Annesine de selam.
Annem ayvalarını temizle ya anacığım. Temizle anacığım, temizle. Ayva tatlısı yiyeceğiz bugün.
Hı.
Şekerlerini yaptın mı, attın mı içine? Ama tencereye almaz o bak, diğer iki tanesi kalsın.
Hayır hocam. Şu alıp büyük.
Kocamanı almaz. Ee, bak dört kaç tane vardı? Alt, on tanesi var bir tane tencere. Ne yapıyorsun anne?
Ayva kabının altına koyuyorum. Tencerenin altına.
Neden koyuyorsun?
Renk verecek. Kokusu geçecek.
Ha, daha güzel olacak değil mi?
Tabii.
E soymasaydık o zaman biz bunlar ne?
Olmaz.
Allah Allah. E, altına koyduk bunu. E, üstüne içine çekirdeğini koyacağız. E biz bu gaba, ayvayı bütünden pişirseymişik.
Olmaz.
<laughs>
Özelliği yok.
Buradan e, senden Bursa Nilüfer'den selam istiyorlar anne.
Selam.
Selam istiyorlar senden.
Hepinize selam.
Evet.
Tamam.
Bunun yanında kaymak servisi yapıyorlar. Anne kaymakla servis yapıyorlar. Artı yanında don- dondurma da mı koyuyorlar?
Kaymak.
Ne yapıyorlar? Ya kaymak yok da kaymak.
Kaymak var ya. Yoğurduysa olur.
Oo, annem yoğurdu üzerine anlıyor hemen. Kız hocam yoğurdu üzerindeki daha doğal da pastörize edilmiş bir kaymaklar satıyorlar. Onları dedim ben şimdi.
Hmm, onu şimdi bulamam ki.
E tabi onu bulamıyoruz şimdi. <laughs> Market uzak gitsek. E, tabi yoğurdu üzerindeki en güzel doğal kaymak. O daha güzel kaymak. Tabi e, o şey olmaz. Şimdi doğru fazla mı geldi anne?
Fazla geldi.
Aralarını el mışak gibi koy mı?
Hı.
İyi bakay koy anne. Çekirdeklerini de yan tarafına koy anne.
Şunu yapacağım.
Koy koy kenarına koy anne. Al. Ha koy kenarına, bir şey olmaz. Bir şey bir şey be anne, boş ya. Ah sıkıştır o yanına. Şeker götüren mi?
Götür. Görmedim şimdi şunu.
Çekirdeklerin kenarını bir yerine koy anne. Her tarafında yani etrafını yay, içine yay kenarına.
Şöyle fazla yok.
Evet. Şafak teyze konuşsun değil anne. Ne yaptın bugün? Onu konuş bakayım.
Valla kömeç yaptım. Kömeç pişirdim, yemek yaptım. Oturtma yaptım.
Ne oturması yaptın?
Pırasadan.
Oo.
Çorba yaptım.
Yumurtadan, yumurtalı değil mi?
Evet.
Yumurtalı yaptın.
Oldu yemekler.
Ne çorbası yaptı yani?
Şehriye, tel şehriye.
Ha, tel şehriye çorbası yapmış.
Evet.
Ee, bir de hmm, şey yapmış. Koy bak çekirdekler var ne? İşte işte şuradan çekirdekler bak. Çekirdekler içinde daha bir kıvam yaptırıyor. Kıvam olduruyor. Daha koyu böyle e, jöle kıvamında güzel.
Şöyle.
Zaten bunun çekirdeği yüze maske mi yapıyorlar? Suyunu içine koyup da bir şey yapıyorlar yani. Biz ben pek bilmem. Ee, öyle yapıyorlar yani. Evet. Biz ola deneyimli değiliz ya. Bizim e, şeyimiz, hatamız, kusurumuz olabilir burada değil mi anne? Yani bu biz
Valla ben baş aşçı değilim. Elimden geldi yapıyorum.
ha biz baş aşçı değiliz canım.
Ben
Ee, olduğumuz kadarıyla, elimizden annemin elinden geldiği kadarıyla, benim elimden geldiğim kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla, annemin bildiği kadarıyla hepsini pekiştirip e, ortaya bir şey çıkarıyoruz. Yani herkesin yapım aşaması, yapım şekli, e, el marifeti farklıdır. Değil mi anne?
tabii ben böyle biliyorum, böyle yapıyorum.
Yani herkesin e, şeyini yapacak bir şeyimiz yok.
Ee, böyle olmaz şöyle olmaz diyebilirsiniz ama herkes kendinden sorumlu. Bizim yaptığımız yemek şeye çıkmayacak ki ya. E, ortaya bir belirli bir şey için çıkmayacak ki. Kendimizi kadar, kendimizi olduğu kadarına kendimiz yiyoruz değil mi anne?
Evet.
Kendimiz yiyoruz. Hani evet mi hayır mı?
Evet, ben kendim öyle yapıyorum. Öyle ben dört dörtlük değil.
<laughs> Annem evet dedim. Evet mi hayır mı? Anne evet diyorsun da evet mi hayır mı dedim. Sen evet diyorsun.
Hı, tamam bitti.
Tamam mı anne?
Çekirdek bitti, evet.
Şimdi şeker mi atacaksın?
Şeker atalım.
Hadi bakalım şeker götüreceğim benden şekeri.
Koyalım hakikaten koyalım.
Kettle'a sıcak su koyalım. Ben anama sıcak su koyuverek. Evet.
Tadına bakayım.
Doğulu mu bakacaksın anne?
Aha, ay bacaklarım.
Hadi bakay. Anam doğula bakacak. Ben de geleyim, sen doğulu bakma. Kızardı mı ki?
Bilmiyorum.
Evet. Anamın şekerli şekerli bir ayva, ayva tatlısı oldu. Oluyor. Devam ediyoruz bakay. Ee, olan sonuçları gö- gere, göreceğiz. Nasıl bir sonuç olacak anne?
İnşallah olur.
<laughs> Yıktı be. İnşallah güzel bir sonuç olacak. Bakalım. Buradan hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Profesyonelce değil. Amatörce bir çekim ve amatörce bir ayva tatlısı. <laughs> Nasıl olur? Hadi diyor annem. Ee, amatörce bir çekim içinde amatörce bir ayva tatlısı. Profesyonelce değil tabi. Her ikisi de. O kadar partal atma gerek yok. Kendimizce. Değil mi anne?
Evet.
Annemin kabarmış bir e, ekmeği, e, kömeç diyoruz değil mi biz bunu anne?
Hmm.
Kömeç ekmeği annemin beyaz ama daha pişmemiş bu anne. Bak.
Ha.
Daha var. Annemin doğulunda e, kömeç ekmeğimiz pişiyor. Hadi bakalım. Bu kömeç ekmeğimiz. Dışarıda göstereyim şöyle kısa bir öz. Yağmurlu hava. Bakın. Hava yağmurlu. Zonguldak'ta.
Koyalım hakan da çumuşuna sonra
Çamurşuna mı asacaksın? Ee, biraz sıkılmayalım değil mi izlerken? Ee, bakınız. Ee, hava yağmurlu. Bakınız. Artık buzağların e, ödenek yapmak için muhtarlar iş başında. Buradan Mustafa Akçelebi abim, bakınız artık hayvancılığı da tındın. Bundan sonra seni e, hayvanla ilgili güzel bir çiftlik kurmanı tavsiye ederim. Hayvanlarla ilgili bayağı bir bilgi ediniyorsun. Volkancığım babana söyle ve hayvanların e, işlemlerini yaparken e, bu işe de el atsın. Saygılar. Hadi bakayım.
Etrafta böyle. Ne yapalım? Yağmuru içinde, kışı içinde bir gün. Bir kışımız, bir yazımız. Şu an kıştayız. Yazı yaşadık hep beraber. Sonbaharı da yaşadık ve şu an kışımızı yaşıyoruz. Hayırlısıyla. Şu ağacı ben diktim bakın. Bu selva ağacını ben diktim. Yukarı doğru uzamış vallahi selva ağacı. Ya dedem bak e, zamanında diktim ben bunu. Dedem on beş Aralık'ta tam on iki yıl öleli. Dedem bunu camdan e, otururken izlerdi. Bak dede derdim, bu ağaç ne kadar büyüdü. Benim boyumdaydı. Daha çok büyür oğlum o derdi. Çok büyür derdi. Vallahi dedeciğim göremedi. Dedem göremedi. Çok büyüdü canım. Boyu on beş metreye buldu. Gerçekten dedemin dedi, dedi gerçekten çıktı. O çok büyür oğlum dedi. Çok da büyüdü. Benim boyumdaydı. Şu ki, aşağısındaydı ama çok büyüdü. Dedem gideli on iki yıl oldu ve on iki yılda on beş metreye ulaştı ağacım. E işte öyle. Bugün ayın kaçı? on beş Aralık. Dedemin vefat günü. Bugün. Belki on beş Aralık'ta paylaşırım bu videoyu. Belli olmaz. on beş Aralık iki bin sekiz ee, dedemin vefatı. on beş Aralık iki bin sekiz Pazartesi günlerden ee, ikide ikiye on geçe vefat etti. Tarihler e, konusunda iyiyimdir. Hadi bakalım biz de eve gidelim. Aşamalarına bakalım. Anne.
Sıcak su yok.
Kaynadı mı suyu?
Kaynadı.
Annem şimdi suyunu koyduğu için üzerine. Şimdi altını açacak annem. Kapattı şimdi. Hadi bakalım. Şimdi ocakta bitsin değil mi anacığım?
Sen
Getir ben sana. Al bakayım anacığım. Tıkır tıkır tıkır. Bak kedin sana oran bakıyor gene. Pis pis diyor sana.
şöyle ısı tamam.
Tamam mı? Ah benim oğlum gene burada. Hüsnü sağ kızıyorlar.
Oraya yumurtalar öyle.
Neden neden sağ e, ev almaya diyorlar seni? Biz sağ bakıyoruz be. Yağmur bakmasak böyle olmaz. Evet bu burada bitsin.
Hep yer
Her gün et yedi anam ciğer ya. Bakın bu burada bitsin. Burada pırasa oturtmamız. Bakınız. Pırasa oturtmamız burada. Evet. Çorbamız da burada. Maydanozu gelen yapmış anam. Ana nereye gidiyorsun?
Çamaşır asma.
Annem şimdi de çamaşır asmaya gidiyor.
Ya işte bir gün böyle. Bir günümüze böyle. Buam da ne yapıyor bakayım buam? Buğa ne yapıyor?
Televizyona bakıyorum oğlum.
Nasılsın, iyi misin bugün?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Ha, iyi bakayım buğa. Bugün hava yağmurlu gelen.
Ha, o kadar olacak. Hava iyi, yumuşak.
Yumuşak değil mi? Ya biraz yumuşak hava, biraz iyi.
Yok, hava soğuk yok.
Soğuk yok mu?
Yok.
Hmm, iyi. Hadi bakalım biz günlük işlere, günlük vloga devam edelim. Evet. Bakınız e, annemin yapmış olduğu ayva tatlısı. Ayda, ayva kabak. Ayva kabak diyorum. Ne yani ayva kabağı? Ana ben de kafam karıştı. Ayva tatlımız oldu. Bu bol sulu olmuş anne. Şurup gibi olmuş anacığım bu. Artık bunu şurup gibi içiyoruz tadından. Olsun, sulu olması daha iyi. Servis yaparken servis yaparken mesela biraz e, yanında su, sosunu koyarsa şey gider yani.
Daha iyi ya.
Bakın çok güzel olmuş. E, rengi de güzel olmuş anacığım.
Hı.
Rengi de güzel olmuş. Güzel olmuş.
Yani
Bakın ayrıla kaldı. Çok güzel oldu. Şunu yiyeyim ben.
açıktan oluyor bak.
Çok güzel olmuş.
Ah, Müslüman olur da.
Elleri sağlık. Hmm. Gerçekten tadı da ve aroması gerçekten çok güzel olmuş. Kabuklarının dibine koyun. Ee, çekirdeklerinden evvel kabuklarının dibine koyun. Mutlaka güzel oluyor. Bunu böyle deneyin. Ee, servis yapınca da ben bunu gösteririm. Gerçekten çok güzel olmuş. Hani de kabak. Aman ayvay kabak diyorum ben de buna boyna. Ben bunun için kabak dedim boyna. Hmm. Gerçekten çok meyve, biraz meyhoş tadı var. Çok aşırı tadı yok. Çok güzel. Kıvamını da göstereyim tekrardan. Bakın kıvamında bakın. Ağdalı. Ağdalı bir kıvam var bunun. Ee, gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Yapın böyle. Altı kısık bir şeye bakın. Anne ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş anagı.
Evet, güzel oldu.
Sen yapıyorsun bu işleri, anlıyorsun.
Ustayım ben usta.
Ama ne olsun sana be. <laughs> İdare ederiz be.
Tek değiliz be. Oh,
Amatörce amatörce. Video da amatörce. Tatlımız da amatörce. <laughs> Yani olduğumuz kadarına, yani ya olduğu kadarına gerçekten çok güzel oldu. Şimdi soğuyacak. Bol su, yani çok yani suyu servis yapan suyu daha güzel oldu. Mutlaka yapın. Rengi de güzel oldu. Hiçbir içine katkı maddesi yok. Ayvanın çekirdeği ve ayvanın kabuğu attık biz bunun içine. Gerçekten e, mükemmel oldu. Deneyebilirsiniz yani bunu. Bizim günlük işler böyle devam ediyor. Oturtmamız da burada. Bakın. Oturtmamız da burada. İçine limon sıkarız yürüyüz annem. Bir de salata yapacak. Annem de kuru fasulye var dedi. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Nereye gidiyoruz?
Yani yalı bir bak yola baktım.
Yola bakacağız mı? Ayva tatlısını yaptın mı?
Yaptım.
Ayva tatlısını yapmış annem. Şimdi de e, tren yanında durak yapıyormuşlar. Oraya bakmaya gidiyoruz. Hadi gidelim bakayım anne.
Gidelim.
Gidelim. Gün battı. İşler bitti.
Aferin Allah.
Hadi bakalım gidelim. Hava yağmurlu yarın anne.
Yağmur hayvandır atamda.
Ha bakın gün battığı yer. Günün battığı taraf bakın. Gördünüz mü gökyüzüne? Gökyüzüne bakın arkadaşlar. Baksana gök, gö, güne, güneşin battığı yer. Akşam oldu.
Hazır kuyu arkamda.
Gazları görüyoruz. Bak yeşil ışık yanıyor anne. Yeşil ışık yandı mı tren gelecek demek. Nereden gelecek? Zonguldak'tan tren gelecek. Tabii yeşil ışıktan geçecek ya. O yandan bu tarafa gelmeyecek. Zonguldak kapalı bir günde. Yolu gördün mü anne? Otoban gibi mübarek. <laughs> Otoban otoban. Buraya üst geçit olacak. Buranın manzarası da gidecek. Vallahi gidecek.
Aslında böyle daha iyi daha.
Böyle daha güzel ama e, gaza oluyor. Gazalı oluyor. Şu an gökyüzünün şeye baksana ya, motif motif.
Ha?
Bulutlara baksana ya, motif motif. Bakınız bu e, istasyona egg oluyor şu an. İstasyona egg oluyor. Değil mi anne? Buradan ne trene binip gidiyoruz anne biz ya.
Parası. Gene biliriz bakalım ya.
Nasıl bineceğiz anne? Bir seneden beri yok uçak şeyler trene ya.
Mart Mart'tan beri yok.
Kız ana trene de yok, uçakla da yok. Bir de yakın Mart'tan beri. Bütün şey içinde kaldık. Hadi burada şey var, pistte çalışma var diyelim. Trende de mi çalışma var?
Ya ne bileyim ya.
Virüs var diye hep her yeri durdurdular. Otobüsler cayır cayır çalışıyorlar ya. Bu haksızlık. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Biz fazla bilmiyoruz ama otobüslerde insana üst üste gidiyorlar. Trenlerde de bir şey yapıp da trenlere de bir çözüm bulmaları lazım trenlere. Yani dört tane vagon olsunlar, iki tane ocaklarını, dört tane vagon olsunlar her trende. Yoğunluk olmaz değil mi anne?
Bilemem.
Mağdur olduk bütün. Anam bilemem de.
Ben ne anlarım. Devlet işini, millet işini.
Şöyle etrafı da göstereyim.
Ya uzun burası.
Son durum. Köyünü özleyenlere gelsin. Bakınız bizim de yedi yirmi dört e, güvenlik noktamız orada. yirmi dört saat esasıyla e, karşıda güvenliğimiz var. Jandarma da geliyor oraya. Kameralar da var burada mesela bunun kenarlarında. İlk başta kamera da var yolun kenarında. Babam da geliyor daha. Buradan trene binip e, gidiyoruz her yere.
Bakın banklarımız, oturma banklarımız. Ah gide ah. Mart'ın yirmi yedisinden beri trenimiz yok. Vah ki ne vah. Vallahi. Baba trene gelecek mi?
Yok.
Gene yok mu trenle?
Yok.
Kaldık biz trensiz değil mi be?
Seneye sene.
Yani devlet daha çok iyisini bilir ama onu ben bir şey diyemem. Ama ve lakin trenlerimiz gelsin. Trenler gelecekler ki şuraya şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar buraya anne? İstasyonu ek yapıyorlar. Kaç metreymiş o burası?
on iki metre uzayı.
on iki metre mi?
Ya oraya kadar ha.
Buradan trene bineceğiz.
Yok yok uca kadar.
Bugün az.
Oo, anne gördün mü bak trenle buradan trene bineceğiz. Gördün mü?
Allah'ım.
Tren durağımız oluyor yine. Aslında tren bak o taraftan fazla bir girmişler herhalde içeri anne. Bak buradan açık.
Ben burası eğri bu.
Eğri yapmış ha burayı.
Ben dömürler bile eğri görmüyorum dömürleri.
Hayır dömüle eğri olsun da burası eğri bak. Şurası daha geniş. O uç daha şey.
Dar.
Dar. Neden böyle yapmış ha? Trenin bir şeyi denk geliyor aslında.
Ona şeyler aynıdır oğlum. Şeyleri.
Hayır değil.
Değil bu ucum değil.
Aynıdır oğlum.
La nerede ayrı görmeyeyim. Şuraya şuranın genişliğine baksa şurası daralıyor ya. Üç kulak gibi gitmiş ya.
Çocuklar oraya dar değil mi? Oraya tren de.
Yani bu nasıl bir şey yapmışlar ha?
Onu çekeler o tarafa ölçüsüz onlar.
He çekmeleri lazım ha öyle de. Yani burada burada şeylik var. Burada düz şeylik var baba. Buraya girmiş.
O üç taraftan al.
Ha uçtan girmiş yani buraya. Yani bu gözden belirgin. Vallahi böyle çok güzel. Ee, istasyonumuz oluyor buraya. Bakın buraya istasyon oluyor. İstasyonumuz burada var da ek. Standartlara zamanında buraya küçük yapmış. Ama bunun standartları değilmişim burası. Buraya göre standart değilmişim burası.
on iki metre uzaymış oğlum.
Tren, tren de şey ya.
Demek bu standart hani standart.
Kedi mi o?
Kedi var kedi.
O inekler.
Evet.
Orada orada on iki metre var mı?
Va va on iki metre var.
on iki metre.
Va va va.
Her yer uzaymış on iki.
On her durak uzuyormuş değil mi böyle on iki metre? Ha.
Bu hazır bekledim.
Her yer uzuyormuş böyle on iki metre.
Ama şu karıyı ne falan.
Bakınız böyle. Buradan istasyonumuza trenimize binip Karabük yönüne, e, bu taraf Zonguldak yönü. Bu taraf Zonguldak yönü. Böyle dolanıyor böyle. Dolanıyor dolanıyor böyle. Zonguldak noktası ha tam buraya kadar geliyor. Neden böyle çıkmamış bu tren yolu? Tartışılı. Neden çıkmadı ki? Bu tarafta Karabük yönü. Dümdüz gidiyor Karabük. Düz gitmeye de yani virajlı virajlı yolları. Evet. Annem ama ben burada. Anne nereye bakıyorsun?
Güneşe göre.
Böyle bakabilirler takipçilerimiz. Mahallelerine bakabilirler komşularımız. Ben şimdi söylemem. Şeymiş yolu. <laughs> Devamını söylemeye. Böyle.
Etrafımız. Burada kış geldi ama aşırı bir soğuk yok. Yağmur bile yağmadı buraya.
Yarın kuvvetli yağmur olmuş.
Yarın varmış mı yağmur?
Selda diyordum. Bugün araya Selda hemen konuşmuş. Hamurum taşı taşmış bugün.
Hmm.
İşte bak bir şeyler yapıyor çayırım.
Ne yapacaksın çayın yanına anne?
İşte cevizli pastım yapıyoruz. Kurabiye yapıyoruz. Bir şeyler yapacağız.
Bu annem cevizli komeç yapacakmış gene.
Yapacağım be, yiyeceğe geçene yedik be ya.
Ne diyor bu?
Gene yürüyeyim.
Gene yerinde bak, gördün mü?
Hiç giysilerim gelmiyor lan.
Ayva tatlımızı yaptık. Biraz geziyoruz. Ayva tatlımızın servisini de yaparız.
Evet.
Nasıl olmuş anne bugün? Bugünü nasıl geçti?
Ama yemek, temizlik, hayvanlar böyle çamaşır gitti işte akşam oldu.
Evet, akşam oldu.
Her gün aynı iş, iş bitmiyor ki zaten. Sobayı akşamı kumur ateşi yoksa.
Her gün aynı iş. Eyvah.
Altı şurada oturacağım.
Aa, babam oturacakmış bak.
Soğuk var gel be hadi.
Ne soğuk be?
Soğuk vardı.
İşim var benim evde hamur taşları.
Ana ana babam da arkasını ayırma ya. <laughs> Ha, gazata yerini koymadık mı?
Gazları da koyayım. Koymasın ha.
Ya bakalım hadi. Bizleri izlemeye devam edin. Mutlaka izleyin. Abone olun. Takip edin değil mi anne?
Evet takip edin.
Ee, videolarımızı beğenin. Bir like atın ya. Şöyle bir işaret var şöyle. Oraya beğenin. Yorum yazın. Ee, mutlaka güzel yerlere geliriz. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinden selamlar, sevgiler olsun herkese. Bu bir şey diyor mu?
Selam herkese.
İyi akşamlar da.
İyi akşamlar.
Selamlar diyor. Sen ne diyorsun anne?
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, şöyle bak.
Herkese selam ediyorum. İyi akşamlar.
Teş- İyi akşamlar herkese. Görüşmek dileğiyle. Ee, vloglarımızı sonuna kadar izleyin. Videolarımızı yorum yazın. Beğenin. Çevrenize önerin. Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar şu an e, ayva tatlımız oldu. Çok da güzel oldu. Soğudu. Bakın. Gördünüz mü kıvamını? Şöyle şöyle kıvamında. Altında şeyleri var. Ee, bana bugün ulaşan Arif Köse abim ve eşi Aile Köse ablama çok selamlar, e, selamlarını çok e, gönderdiler. Bizler de onlara selam gönderiyoruz. E, buradan Özkan abim bizi unuttu Zonguldak'ta. Ona selamlarımızı gönderiyoruz. E, bizim e, çok selam bekliyormuşlar her yerden. Duyuyorum bunları. Çok tekrardan teşekkür ediyorum sizlere. Bakın kabak altına şey de çıktı.
Ne kabaklı?
Şey be, aman kabak dedim anacığım, şey şey be. Üf, ayva ayva. <laughs> Şöyle birer tane ayva koydum. Altında yaprakları da var bakın. Çok güzel oldu. Evet, şöyle. Üzerine şerbetlerinden koyalım mı?
Bir tane oldu Hakan.
Şöyle. Ha?
Bir tane yeter.
Annem bir tane iste ya.
Başım ağrıyor çünkü.
Başım ağrıyor anacığım.
Migren tuttu gene.
Annemin başı ağrıyormuş. Kadrajda yok şu an annem. Bak senin takipçin duyuyor buradan.
Biraz rahatsızım.
Rahatsız mısın biraz? Bakın nasıl oldu. Şerbetinin fazla olması işte böyle e, daha güzel.
Alim yana yoğurt koyacağım mı? Alim sadece yapamam. Alim iki tane koymam.
Sen ne istiyorsun anne? Kaymak vereyim sana. Yoğurdumuzu kaymağı varmış. Ee,
Ayvaz.
ayva tatlısı da annem. Yanına şeylerini koyar mı? Bak sapları var.
Yok.
Annem yanına yoğurdumuzu kaymağından koyar be. Maşallah. Go ana gı. Ah. Kendi yoğurdumuz kaymağı oldu mu anne?
Olmaz mı hiç? Doğal doğal.
Vallahi doğru söyle anne.
Mes gibi.
Evet.
Tamam işte.
Mis gibi. Sen kendi yemiyor musun? Kendini koysana.
Ben kaymak ya.
Sen yoğurt mu koyacaksın?
Yoğurt bak ne?
Yoğurttan da şey yapanı ilk defa görüyorum anacığım.
Hı, mes gibi oldu.
<laughs> Neydi isterseniz bakınız. Yanlarına yoğurdumuzu kaymağını da koyduk. Kaymak işte doğal kaymak be.
Yani.
Tabi pastörize, pastörize, mastörize ee, satılanlardan vesaire. Ama anlamarız biz boş ya. Böylesi daha güzel. Yaptık. Hadi bakayım. Mevlide Dünyası ablamı kanalını takip edin. Top Sakallı Adam'ın kanalını takip, kanalını takip edin. Geliyorum ben anne. Ee, Cemile abla var. Cemile'nin e, güzel bir köy hayatı. Onu takip edin. Bizlere de destek olun bu arada. Bizlere de takip edin. Abone olun. Desteklerinizi bizden e, esirgemeyin. Çevrenize bizleri önerin. Bizleri e, destekleyin arkadaşlar. Bir yere gelelim. Zonguldak'la bir yere gelsin. Çaycuma'la bir yere gelsin. Mutlaka bizleri destekleyin abalarım, abilerim. Çevrenize bizleri önerin. Ee, buradan teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum buradan. Kendinize iyi bakın.